Yeter mi bu kadar? Bir tane mi?
Çok mu emek istiyor?
Güzel olmuş ama.
Bence de. Hadi açalım artık, heyecanlanıyorum.
Bir dakika ya. Başlatmadık ki videoyu. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Seher. <laughs>
Ben Sibel.
Bugün Black Friday olduğu için ablamla birlikte alışverişlerimizi göstermek istedik. Çünkü ablam benden daha çok alışveriş yaptı arkadaşlar. Onunkileri de göstermek istedim. Onunkileri benimkiymiş gibi. <laughs>
Bozma. Aslında çok bir şey almadım ben.
Ablamla dün bayağı alışveriş yaptığımız için onunla beraber videoyu çekmek istedim. Şu an aldıklarımız buraya sığmıyor ama şöyle bir ilk önce göstereyim. Bir dakika. Şöyle bayağı dolu dolu alışveriş yaptık. Evet, hatta bir tane bayağı bir var. Artık
Çok istediğim gibi olmadı ama.
neden?
<laughs> Büyük beden <laughs> yok çünkü.
<laughs> Şimdi evet. Bu çok fazla denemeli alışveriş gibi olmayacak. Şimdi hadi ilk sen başla. Seninkiler daha çok olduğu için.
Benimkiler daha çok değil.
Daha çok.
Arkadaş, komşunun tavuğu komşuya kaz görünüyor gerçekten. Şimdi
<laughs> Bence ilk küçük şeylerden başlayalım.
hangisinden başlayalım? Zorla bir şeyler bulduk işte.
Bak şu pantolonu gösterebilirsin, Mango'dan aldın. Hatta bayağı indirimden aldım.
En küçük şeyden başlayacaksak cüzdanı göstereyim. <laughs> Konsantre olamadım. Saçlarım ahenkle dans ediyor.
Bu arada arkadaşlar dur, e, videoya başlamadan önce söylemem lazım. Ablamın Dyson'ıyla saçımı şekillendirdim ve aşırı beğendim. Çünkü canım ablam. <laughs> Eğer vakit olursa Dyson'la da bir video çekmek istiyorum ablam gitmeden. <laughs> Artık videoya geçebiliriz.
Gerçekten indirimden aldığım, indirimden aldığımı hissettiğim en güzel parça. Bana göre en güzel ve en ucuz.
Evet, bence de. Bence.
Çünkü artık çok e, şey markalar bile inanılmaz pahalı satıyor bu jeanleri. Evet.
Mango'dan aldı ve bayağı uygun fiyata aldı.
En azından ürün kaliteli. Çünkü yüksek beden, İzmir'de herkes sıfır beden olduğu için <laughs> hep kalmış ve e, gerçekten yüzde elli indirime giren nadir ürünlerdendi bence.
Evet.
Hemen gösteriyorum. Şöyle bir, şöyle bir jean.
Aynen. Böyle siyah straight düz inen, paçaları böyle kesik olunca ben daha çok seviyorum. Botlarla daha hoş duruyor. Böyle bir jean ve bu beş yüz altmış liradan iki yüz yetmiş liraya düşmüştü.
Hı.
Hatta şöyle gel kodunu gösterelim, belki almak isteyen olursa.
Ve kırk dört beden. kırk dört bedene kadar var.
Şimdi ben aldığım birkaç bir şey göstereyim. Şu Bershka paketini açalım. Burada bayağı bir aksesuar aldım. Bu arada Black Friday döneminde aksesuarlarda geri iade falan olmuyormuş. Yani bir şey alacaksanız ona göre alın. Şöyle Şöyle çok tatlı, dokusu bayağı kalın. Böyle bir şapka aldım. Bu yüz doksan liradan doksan beş liraya düşmüştü. Şöyle deneyeyim hatta.
Civciv sarısı.
Ya hayır, civciv sarısı değil. Böyle bej ve sarı arası bir şey.
Bej ve sarı arası bir şey mi? Bildiğin civciv sarısı.
Soft bir sarı. Civciv sarısı daha cırtlak olmuyor mu?
Bence sarı saçlarına hoş olmaz. Bana ver, ben deneyeyim.
Tamam, sen de deneyeceksin ya. Şöyle oldu. Tabii şimdi biraz
Eğil biraz. <laughs> Oy uşağım. <laughs> Dur, yapmak istemiyorum ama tutamadım kendimi.
yani tamam, yapabilirsin. Gayet tatlı oldu bence ya. Bir de şöyle bir şal aldım. Buna bayıldım. Bunu online'dayken favoriledim zaten. Bunun bir farklı rengi daha vardı. Kahverengi ve mavili. Onu çoğu insanda görüyordum. Bunun tonları daha çok hoşuma gitti. Pembe de olduğu için. Bir dakika. Şöyle bir sarayım kendimi.
Babamın parasını eğlenirken ben.
<laughs> Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Bu bayağı güzel. Kalın bir de yani.
Bir de pembe, pembe tüylü mont alacağım.
Çok güzel. <laughs> Bu da üç yüz liradan iki yüz on liraya düşmüş.
Hani yüz elli liraydı.
yüz elli lira değeriydi abla. <laughs> Böyle.
Fake diyoruz. Bir tane ben takayım.
Ve böyle <laughs>
Sen şey yap. <laughs> Dur. Ben de takacağım. Deneyeceğim. Bana ver getir.
şöyle bir de gözlük aldım.
Hadi gidelim.
Bu da yine iki yüz elli liradan yüz yirmi beş liraya düşmüştü. Bu bayağı bir düşmüştü.
Bana da güzel oldu.
Ve bu kalıp gözlükler bana, ben kendime çok yakıştırıyorum yani. O yüzden şöyle bir deneyeyim. Sana da güzel oldu, evet.
Yine de esmer olmak güzel. Bu saç rengi güzel.
Peki ablacığım. Bunu bu arada şöyle yapıyorlar ya, bir deneyeyim bir...
Beğendim. Onu da ben takacağım.
<laughs> Bir saniye bir şey deneyeceğim ama. Ee, şöyle yapıyorlardı ve buradan e, <laughs> burayı bollaştırıyoruz.
Bu sihirli.
Bir dakika yapacağım ya. Biliyorum yani. Lütfen.
Hmm, ben de öğreneyim bari.
Ben de ilk defa yapacağım. Çok videolarını gördüm ama. Şöyle yağmur yağdı diyelim. Sinop'tasın abla.
Yapmayayım diyorum ama yapayım.
Bak.
Aa, çok tatlı oldu.
Çok tatlı olmadı mı?
Bence de şapkaya gerek yokmuş.
Çok sevdim şu an.
Ben de beğendim.
Böyle de yapıyorlardı. Bu da aklınızda bulunsun. Bayağı sevdim.
Bence çok güzel ama nasıl yaptığını unuttum.
<laughs> Onu bir daha gösteririm.
<laughs> Unutkanlık seviyem.
Ben de bir iki kere izlemiştim.
Bir daha gösterme bence. Sen de biz videoyu bir daha hemen
<laughs> Evet. Bu arada bunların linkini Trendyol'da bulabilirsem bırakırım aşağıya. Veya kodlarını.
sen de onun pembesi de vardı. Pembesini bana mı veriyorsun? <laughs> Şu an sinir oldum. O pembeyi aradım her yerde bulamadım ben.
Şu an parlıyor ama bir saniye biraz daha şöyle. Hı.
Bu da bayağı güzel bir gözlük.
altmışlardan gelme gibisin.
Çok güzel. Şu an onlar moda zaten.
Ben takayım bakayım, bana daha çok yakışır.
Tak bakalım. Ee, kodlarını aşağıya bırakırım. Eğer e, indirim devam ediyor olur muhtemelen.
Şaka yapıyorum.
Stokta kaldıysa siz de ürünlere oradan ulaşırsınız.
Asla yakışmadı.
Onu da söyleyeyim. Şimdi
Niye, niye sana daha çok yakıştı, bana yakışmadı?
bilmiyorum, bana da her... Yo, sana da yakışmış ya. Bayağı güzel olmuş.
Sana daha çok yakıştı.
Bana da her gözlük yakışmıyor da bu yakışmış.
Ben şöyle. Ben şöyle yapınca bana yakışıyor.
Aynen, güzel.
Saçları bak yalnız.
Şimdi bunu şuraya bırakmak zorundayım.
Hemen düzeltelim.
Daha sonra şöyle kocaman bir Zara paketimiz var. Bunun yüzde yetmiş beşi ablamın olduğu için.
yüzde yetmiş beşi derken zaten içinde tek bir şey var.
<laughs> Şöyle. Hayır, benim kazağım da var.
Ha, doğru. İkisini aynı anda almıştık.
Evet.
<laughs> Şey, yüz elli metre kuyruk bekledik bunu almak için. Ama ben bunu indirimden almadım.
Doğru, evet. O yeni sezon ürünü. İndirimden almadı ama belki seven ve almak isteyen olur. Neden göstermeyeyim?
Şöyle şu şekilde. Eğer bizi Karadeniz'den, Doğu'dan, <laughs> İç Anadolu'dan izliyorsanız şöyle bir mont senelerce ihtiyacınızı görebilir.
Yo, bayağı çok üşüyenler falan varsa yani. Şurası peluş.
Evet, orası peluş.
Bayağı güzel. Burası da yine peluş.
Sen göster, ben şöyle tutayım.
İçi yani full peluş.
Cepleri de var hatta iç kısmında.
Aynen. Açayım. Aynen. Burada çok güzel cep, cebi var. Yine yakası içi falan peluş. Böyle bir kapüşonu da var. Bu ne kadardı? Bu da bin altı yüz lira. Bu indirimde falan değildi zaten. Yeni sezon gelmişti. Yeni sezonda hiçbir şey indirimde değildi. Şöyle göstereyim. Gözüktüğü kadar. Evet.
Evet, bir de bunun fermuarları metalik renk olanı vardı ama o hoş durmuyordu.
Aynen, bence de.
Bence bu daha güzel. Siyah.
Siyah, aynen.
Kalıbı da çok güzel.
Şimdi ben aldığım kazağı göstereyim. Bayağı beğendim. Bunun sarısı falan da vardı ama böyle bir kalıpta değildi. Bir de e, indirimler olduğu için mağaza çok kalabalıktı. Birkaç kişinin elinde gördüm. Belki medium small vardır da bu large. Ama yine de çok tatlı durdu.
Evet.
Kollarını ben böyle kırarak giymeyi daha çok sevdim.
Rengi çok güzel.
Hatta direkt şu tişörtün üstünden denesem nasıl olur?
Değil mi?
Bu sana bir önceki videomda giydiğim var ya kahverengi, onun kalıbından, o indirime girmemiş ama.
Hı hı.
Bu altı yüz liradan üç yüz altmış liraya düşmüş.
Bence bu daha güzel rengi.
Bence de bebek mavisi gibi.
Gençler için.
Şöyle deneyeyim.
Zaten bebek mavisi.
Tamam. Şöyle kollar ama ben böyle daha çok sevdim. Daha tatlı duruyor değil mi böyle?
Bence de öyle daha hoş.
Böyle.
İki türlü de. Kullan.
Bunu da bayağı sevdim.
Bu arada ben Trendyol Milla'dan da bir elbise almıştım ama onun yanında getirmeyi unuttum. Onu da göstereyim hatta. Abla sen bir şeyleri mesela ayakkabını gösterebilirsin o sırada ben bulana kadar.
Cüzdanım nerede? Onu da merak ediyorum.
Onu Stradivarius üstünde kabanımı gösterirken gösteririz.
Evet, ben de bir ayakkabı aldım indirimden.
Bayıldım. Ayakkabısına bayıldım çünkü ben yokken almış. Gözüm kaldı.
Evet. Adidas'ta indirim vardı. Ee, normal spor ayakkabılarda yüzde yirmi, outdoor'larda yüzde on indirim vardı. Eşim outdoor aldı. yüzde on indirimden faydalandı. <laughs> Ben de bunu beğendim.
Reklam gibi oldu.
Ee, bana da bir on gün sonra falan doğum günüm olduğu için erken bir doğum günü hediyesi almış oldum ben. Bu ayakkabıları.
Bayıldım. Arkadaşlar bu kazağımla şimdi <laughs> kardeş terörü diye bayıldım.
Şöyle.
Tabanı, özellikle tabanı çok güzel zaten.
Giyince de fark ediyor. Bir kere denettiririm birazdan.
Evet. <laughs>
<laughs> Şu şekilde almak isteyenler olursa ismi de yazıyor. Yani
Bayağı iyi. Tonları çok güzel. Tam yazlık bu arada.
tam yazlık, evet. Bir de reflektörlü.
Marka kısmında herhalde. Şeritlerinde reflektör vardır muhtemelen akşam.
Hayır, orada değil.
Nerede?
Şuraları, şuraları, şuraları.
Hmm. O zaman bayağı iyi.
Şu kısımda var mıydı bilmiyorum.
Çok iyi ayakkabı.
Ama güzel. Ben hiçbir zaman siyah ayakkabı beğenemiyorum.
Ben de şunu buldum. Şu bayağı bütün influencerlar falan paylaşmıştı zaten ama şöyle göstereyim. Heh, aynen.
Sıfır beden olmayanlar giyemez. <laughs> Ne yapayım öyle ama.
Bunu almıştım. Yanımda getirmeyi unuttum. Bu bayağı doksan dokuz liraya, yüz liraya falan düşmüştü fiyatı. Bunu çok sevdim. Bir de Adax'tan tight almıştım ama asla olmadı small'u. A, pardon, medium'u asla olmadı ve şaşırdım da zaten. Onu iade edeceğim geldiğimde şu. Yani alacak olan varsa ben elli yedi altmış kilo arasıyım ve medium'u bile bana olmadı. Böyle onu iade edeceğim. Şimdi devam edelim. Şimdi ben asıl star parçama <laughs> geldim arkadaşlar.
Bunu çabuk.
Şöyle ilk denediğimden itibaren bayıldım. Aklım kalmıştı ve aldım. Uzun bir kaban, böyle bel hizasına falan değil yani diz kapaklarına kadar uzanıyor. Ve bunun aynısını dün yine Zara'da gördüm.
Sarıda var.
Onu oraya da yeni sezon ürünü olarak gelmiş. iki, iki bin beş yüz lira falan da herhalde. Ben bunu Bershka'dan bin dört yüze aldım.
Evet.
Şöyle göstereyim yaka kısmını. Yani bu en beğendiğim şeylerden biri oldu alışverişim. Şöyle. Bayağı sıcak tutar zaten.
Bence de çok güzel.
İçi de bu şekilde astarlı. Ben small aldım, tam kalıp böyle hani e, bir tık zaten dökümlü duruyor.
Evet, astarlı olması da güzel.
Onu da sevdim. Kodu da bu şekilde ama dediğim gibi bu da e, yeni sezon ürünü olduğu için. Bu da <laughs>
Kız zaten şey boyunca gıcırdadım, yeni fark ediyorsun. Sandalyeler naylon gıcırdıyor.
<laughs>
<laughs> Şöyle göstereyim yani.
Evet, gıcırdıyor da o an bir boşluğuma denk geldiği için. Gözlüğümü takayım. Bakalım ne kadar havalıyım. Gözlüğüm nerede? Burada.
Tam seksenlerden çıkma gibi oldum.
Öyle zaten, saçımı görmüyor musun? <laughs>
Eskiler moda oluyor.
Evet. Ve çok güzel bence.
Ne diyorsun kuzum?
<laughs> Ve seviyorum, anladın mı? Şaka da değil yani. <laughs> Ablamın da Bershka'da.
Ya dur bir dakika, ben heyecanlandım onun için. Ben göstereceğim.
Tamam, tamam göz.
Black Friday alışverişinden.
<laughs> Çok büyük bir şeymiş gibi.
Ya Black Friday demeyeyim çünkü bunu da indirimsiz aldım. Ama e, en çok ihtiyacım olan şey, çünkü kartlık taşıyorum.
Bak şöyle yapalım.
Kartlık taşırken yanımda e, bozuk para cüzdanı ya da kağıt para cüzdanı taşıyamıyorum.
Ben çok ciddi dinlediğimi fark ettim.
<laughs> Cüzdan taşıdığımda, ama bak gerçekten cüzdan taşıdığımda kartlık taşıyamıyorum.
<laughs>
Bu sefer kimliğin, ehliyetin orada kalıyor.
Aynen. Fermuarlı ve küçük bir şey böyle.
Heh. Yani şu an ikisi bir arada ve çok kibar.
Kartları da olacak bir şey.
Şu şekilde kartlarım buraya. İkişerli kart koyarım, muhtemelen sığmaz. Şuraya kağıt paramı rahatlıkla koyabilirim. Şuraya bozuk paralarımı koyabilirim. Ve bunu bu şekilde kapatıp cebime atabilirim.
Bayağı güzel. Kibar bir de ve çantana, küçük çantaları da sığar.
Yani e, siyahı, düz siyahı olsaydı düz siyahını da alacaktım ama yoktu. Rugan vardı ve e, şık durmuyordu. O yüzden almadım.
Kırmızı bir rengi vardı.
E, bunun fiyatı da yüz elli liraydı ve gerçekten güzel olan hiçbir şeyde neredeyse indirim yoktu.
Evet. Gerçekten
E, şu şekilde kodu da.
öyleydi bu arada. Ürünlerin yani rengi bile değiştiğinde fiyatı değişiyordu. Ee, güzel olan renginde mesela indirim yok. Böyle daha nadir kullanılan renklerde indirim var.
Ve
Bedene göre de değişiyor mu artık anlamadık yani. Biz bazı şeylere baktık mesela, beğendiğimiz bir ceket vardı. yedi yüz liraydı. Farklı bir bedeni bin yedi yüz müydü, bin dört yüz müydü? Öyle bir şeydi herhalde.
benim anlamadığım, daha küçüğü daha pahalıydı. Aslında daha büyüğünün daha pahalı olması lazım. <laughs> Daha fazla kumaş gidiyor mantıken. Eğer öyle bir şey oluyorsa da.
Anlamadım.
Ee, ama ben şeyi sevmiyorum bu Inditex mağazalarında. Yani hep bedenler küçük. kırk ikide deneseniz otuz sekiz gibi, kırk dörtte deneseniz kırk gibi.
Aynen, kalıplar çok dar. Evet.
İnsan hem kendini mutsuz hissediyor hem de hiçbir şey alamadan <laughs> benim gibi. En azından yani hiç bunun için evet, ama kendini sen ne diyorsun?
Hiçbir şey alamadan <laughs> yakındın. Bu arada ben bizim şey giysiler bitti değil mi şu? Hayır. Fenty'yi gösterelim o zaman. Daha sonra ben Watsons alışverişimi göstereyim.
Aa evet. Pent, gerçekten Penti'de de indirim vardı.
Fenty bizi çok mutlu etti. Evet.
Benim valla
Fenty'de bir alana bir bedava vardı bayağı bir üründe. Ablamla şöyle, ablam kalın aldı.
çok mühim şeyler.
Evet öyle ama. Ben de böyle yirmiden bir kilotlu çorap aldım. Bunlar bir alana bir bedavaydı.
Evet ama kalın alana ince bedava değil. Bunu alana bu bedava. Şu daha pahalıydı. Muhtemelen ikinci kez giyemeyecek.
Tabii pahalı olanın fiyatı ödeniyordu.
Giyilir belki canım. O kadar da değil.
Belki. E, çoraplar güzeldi yalnız. elli lira falandı sanırım e, şu kalın olan.
Aynen.
İnce olan da altmış liraydı.
Ve
altmış liraya iki tane almış olduk.
sıcak su torbalarımız. <laughs> Ablamın bana hediyesi.
Keşke benim de böyle bir ablam olsaydı.
Şey, çeyizime koyacağım. <laughs>
<laughs> Saçmalama. Hemen kullan. Ya.
Böyle iki tane sıcak su torbası aldık. Buradan çıtlı.
Açıkçası ben söyleyeyim.
Yıkanabilir de çok güzel bir şey bu arada bu.
Evet.
İçi böyle krem.
Hem de yakmaz.
Bayağı güzel aynen.
İnce oluyordu.
Normalde tane fiyatı iki yüz elli. Biz ikisini bir yandan bir bedavadan. İkisini iki yüz elli liraya aldık.
Evet. Yani evet.
Neyse. Bunlar da böyle kardeş kardeş bizim.
Şöyle yapalım. Bir şöyle tutsana sen de. Ben poz verelim.
Penti alışverişimiz de böyleydi. Bayağı şeyde bu arada bir alanın bir bedava vardı. Bizim aldıklarımız bunlar da ihtiyacımız.
Evet. Ya da üç al iki öde vardı Penti'de.
Aynen.
Penti'de gerçekten bir indirim vardı diyebilirim.
Şimdi bu Watsons indirimlerini duymuşsunuzdur. Her şey kırk lira olan bir gün vardı. Ona yetişemedim. Bilmiyordum yani ben. Ama yine de Black Friday'den dolayı Kasım indirimlerinde şöyle üç tane ürün aldım. Onları göstereceğim. Bu arada önceden açmıştım. Merak etmiştim. Sen de merak ediyorsun.
Ben de merak ettim. Belki bir tanesini bana hediye edersin.
Hani bir şey oldu mu diye, kırıldı mı diye merak etmiştim.
<gasps> Evet, şu benim en istediğim.
Şu bu arada bayağı coconut oil. Bu Hindistan cevizi yağı bayağı yirmi lira falandı ve milimi yüz yirmi beş milim.
Neden bana da almadın?
İnan hiç aklıma <laughs> gelmedi. Evet, benim bakıma ihtiyacı var bu ara, o yüzden almak zorundaydım.
Gerek yok.
Ve şu şunu göstermek istiyorum.
Kullanıyorum.
Bunu bir kere sürdüm, dayanamadım.
Saçını mı?
Bayıldım. Bak kokusu bile bak. Bunu da, bunu da yine kesin linklere koyarım.
Bir ürün.
yüz milim. Bu da The Purest'in zaten çoğu influencer herkes paylaştı.
Alın aldırın arkadaşlar dedi.
Ee, ben kırmızı, evet kırmızı peeling maskesi bu.
<laughs>
Şöyle göstereyim. Kutusu da böyle. Bunu deneyeceğim. Bu haftada bir falan ancak uygulanıyormuş.
Sen onu denediğini video yapsan mesela
Olabilir de.
Instagram'da biz de görsek.
İşte bu asitli ürün hiç kullanmadım ya daha önce. O yüzden bayağı cilt tonunu falan çok iyi eşitliyormuş. Öyle duydum. Yani çoğu insan memnun kalmış. Evet.
Çok az şey almışız, mutsuz oldum.
<laughs> Hayır ya, bayağı aldık. Ama açmadığımız bir şey kalmadı değil mi? Her şeyi açtık. Bu videoda böyleydi arkadaşlar.
Evet.
Ablamla birlikte çekmek istedim. Bu güzel dakikalar için güldük, eğlendik.
Başarılar dilerim.
Değişik bir paket açılımı olsun istedim.
Bakalım, beni takip ederseniz belki ben de video atarım, bilmiyorum.
Bu arada ablam gerçekten çok yeni şeyler deniyor. Airfryer, işte Dyson, iPhone on dört Pro Max desem var. <laughs>
Elektronik aletlere merakımız var karı koca olarak. O yüzden yeni çıkan bir ürün olduğunda e, denemek istiyoruz.
Aynen. Saçlarımı çok sevdim bu arada. Eğer zor gelmezse saç videosu çekmek isterim Dyson'a.
Sen bunu öylesine yaptın şu anda yani.
Çünkü aynen bunu öylesine yaptım ve hiç bilmiyorum zaten kullanmasını.
Uğraşmadım bile.
Hatta kullananlar hep şey diyor ya, elinin alışması lazım falan. Ona rağmen çok güzel oldu. Öyle.
Çok oynadın saçlarınla.
Evet, çünkü çok beğendim.
İyi o zaman.
Bırakırsan Dyson'ı.
Şakası bile hoş değil.
<laughs> Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.